Yalçın Dağtekin İnşaat Erkilet Bade dört konutlarının temel atma töreni gerçekleştirildi.
İş Dünyası'ndan merhabalar efendim. İş Dünyası nerede? Erkilet'te. Yanımda Yalçın Bey'i görüyorsunuz ve arkada çalışan makineleri gördüğünüzde ne yapıyoruz? Yine temel atma törenindeyiz. Yine Erkilet'teyiz. Yine Yalçın Dağtekin İnşaat'ın temel atma törenindeyiz. Ve bu yaz boyunca sanırım temel atma törenleriyle karşınızda olacağız. Çünkü Yalçın Bey durmuyor. Sürekli çalışıyor, sürekli üretiyor ve bugün de sekiz bloğun temelini atacağız ve bir yıl içinde teslim edeceğim dedi. Hadi bakalım hem temeli soralım, hem neler yapıyorlar, hem de ne kadar kısa sürede teslim ediyorlar, bunları öğrenelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yalçın Bey, hakikaten Erkilet artık Yalçın Dağtekin inşaat bölgesi oldu.
Evet.
İnanılmaz çehresini değiştirdiniz. Biz gelirken şöyle bir tur atarak geldik. Çok güzel olmuş çehresi sizin sayenizde. Çünkü baştan başladık, sona doğru geliyoruz herhalde.
Evet.
Hem isterseniz Erkilet'i sizden dinleyelim. Müthiş bir hava var ve şu an sadece makinelerin sesini duyuyoruz ama şehrin göbeğinde, şehrinden uzak.
Evet.
Muhteşem ayarlanmış. O yüzden burayı bir sizden dinleyelim mi? Erkilet nasıl bir yer, nasıl bu lokasyonu seçtiniz ve çok hızlı inşaatlar teslim ediyorsunuz. sekiz blok atıyoruz. Neler oluyor Yalçın Bey'de?
Evet. Bade dört konaklarını şimdi Bade bir, iki, üç, şimdi dört inşallah kısa zamanda teslim edeceğiz. Ee, bilindiği gibi Erkilet'in ve çevre yolunun tam e, dibinde Kayseri'nin en güzel, en e, gözde yeri burası. E, şu anda bütün yeşil alanlarının altyapısının tamamlandığı, şehir hastanesine çok yakın e, ve e, ulaşımının çok kolay olduğu Bade dört konaklarının temelini atıyoruz inşallah. E, mevsim itibariyle de inşallah başlangıç, bahar başlangıcıyla yıl sonuna bloklarımızı teslim etmeye başlayacağız. E, şu anda burada Bade dörtte iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir e, lüks konutlar yapıyoruz. E, herkesin istediğine göre, herkesin ihtiyacına göre şu an konutlara başladık. İnşallah bundan sonra da Bade beşimiz gelecek. E, Bade dördümüze başladık. E, kısa zamanda bitirmeyi Allah nasip eder.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Erkilet'te çok güzel bir lokasyonda yapmaya başladınız. Bade bir ile birlikte ve dörde kadar geldik ve oturanlar inanılmaz mutlu. E, ve tercih ettikleri için çok çok memnunlar. Özellikle emekli kesim çok doğru bir adresi tercih etmişiz diyorlar. Havasından, suyundan, sakinliğinden ve şehrin tam ortasında olmasından kaynaklı.
Evet.
Siz burayı, bu lokasyonu seçerken önce bir argesini yapmış mıydınız?
Tabii. İsminden de <clears throat> anlaşıldığı gibi Erkilet Bade Konakları. E, Erkilet türkümüzden geliyor. E, ama Kayseri'nin en güzel aslında güney olması, bütün şehri görmesi, bütün camlarımız bizim e, şehre bak diyor, Erciyes'e bakıyor. O yüzden bütün dairelerimiz güneş alıyor. E, o yönden çok güzel bir avantaj. Hava itibariyle çok temiz bir havası var.
Çok temiz, hakikaten muhteşem.
Kayseri'nin en temiz havası buradadır. E, o yüzden de e, bağ havası var. Gerçekten de Köy havası gibi burası. E, akımdan dolayı yıllardır e, havasının e, en iyi olduğu yerdir Kayseri'nin. E, pastırmasının da Kayseri'nin burada olmasının sebebi aslında bu havada, bu hava sirkülasyonudur.
Evet. Bu hava sirkülasyonu değil mi? Ama şimdi baktığımız zaman da bakın biz burada şimdi birazdan temel atacağız. Hemen önünden yol geçiyor, çevre yol. Ee, ulaşımı çok kolay. Gelmek istediğinizde otobüs hattı var. İnanılmaz güzel seçilmiş. Yani hakikaten şehrin ortasında ama şehirden bu o kadar uzak. Yani bunu çok iyi ayarlamışsınız. Şimdi Erkilet deyince çok da güzel gelişiyor. Her lokasyon var. Özellikle yurt dışı için söylemek istiyorum. Burada spor merkezlerinden restoranta kadar, güzellik merkezinden kafelere kadar her şey var. Ama bir o kadar da köy havası da var. Nasıl oldu bu?
Evet. Yeni yerleşim bölgesi olması itibariyle aslında <laughs> yeni <clears throat> parklar, yeni okullar, yeni sosyal tesisler yapılıyor. O yüzden de son teknoloji. Ee, inşallah bundan sonra daha da gelişecek. Ee, şu anda Erkilet bölgesinde Kayseri'nin e, en gözde bölgesi oldu. Lüks konutlar yapıyoruz. Ee, Erkilet'te artık lüks konut e, yapılıyor. Ve bundan sonra da daha böyle lükslerini yapacağız. O yüzden de inşallah e, herkese tavsiye ediyorum. Özellikle yurt dışındaki gurbetçilerimizin e, tam e, kendilerine göre havaalanına çok yakın, beş dakikalık bir mesafe burası. Zaten Erkilet Havalimanı geçiyor biliyorsunuz havaalanımız. O yüzden de hem ulaşımı kolay buradan yurt dışından bindiklerinde hem de Kayseri'nin bütün imkanlarından, özellikle Kayseri'de şu anda Kumsmall Alışveriş Merkezi buradan baktığınızda gözüküyor. Yürüme mesafesinde e, Türkiye'nin en büyük alışveriş merkezi Kayseri'den bırakın. Orada da bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Her şey var orada da. Kayseri'ye özgü mobilyamızdan tutun da gıdamızdan her şey var. E, tabii hastane, şehir hastanesi <clears throat> tam buradan yine yürüme mesafesinde olması itibariyle e, çok yakın ve burada sağlıkla ilgili bütün e, her şey var. E, üniversiteye çok yakın, Nuh Naci'ye çok yakın. O yüzden de inşallah bölgemiz bundan sonra daha çok geliştireceğiz. E, daha çok çalışacağız bölgede.
Evet. Hemen temel atılmasından da bahsedelim istiyorum. sekiz blok dedik ve e, biz yayından önce konuştuğumuzda bir yıl içerisinde teslim edilecek dedi. Yalçın Dağtekin İnşaat'ın aslında en büyük e, öne çıkan tıklarından biri de erken teslimatı ve oturan herkesin memnun olması. İsterseniz bu erken teslimatı nasıl başarıyorsunuz? Çünkü biraz baktığımızda da ekonomik bir durgunluk da var. Herkes de elini taşın altına sokarken korkuyor ama siz durmak yok, yola devam diyen bir isimsiniz.
Evet. Çok şükür Dağtekin İnşaat olarak binlerce kişiye ev sahibi yaptık. Bundan sonra da devam edeceğiz. Ee, buradan bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, Kayseri'de ilkleri başardık. sekiz ayda konut teslimini ilk defa biz yaptık. Meskenlerimizin hepsini aldık.
O yüzden de Dağtekin İnşaat olarak Kayseri'de ve Türkiye'de hatta ilkleri yaptık biz. Ee, bütün konutlarımız, bütün projelerimiz beş yıl garantili. Çok kısa zamanda yapıyoruz ama <clears throat> gerçekten de hepsinin de garantileri devam ediyor. Hepsinde ilgileniyoruz. Ee, ve herkes memnun. Ee, hem ısı yalıtım yönünden hem diğer e, şey yönünden e, yatırım amaçlı çok e, şu anda Dağtekin İnşaat'ın bütün evlerinde herkes memnun.
Yatırım amaçlı.
Ee, yarı yarıya şu an doğalgaz ödediler bu sene. E, hatta daha aşağı ödediler. Çünkü kaskat sistemimiz var. Taş yünü uyguluyoruz. Yalıtımlarımız birinci sınıf olduğu için. E, o yüzden Dağtekin İnşaat'ı herkes tercih ediyor. Çok şükür boş dairemiz yok. E, şu anda bütün e, dairelerimiz e, satılmış durumda. Öncekiler. Şimdi yeni projelerimizden inşallah satıyoruz. O yüzden de herkes tercih ediyor. E, kısa zamanda da teslim ettiğimiz için şimdiden istedikleri kat cephede <clears throat> herkese yardımcı olabiliriz. E, bizi bir aramaları yeterli ofisimizi. Her konuda yardımcı oluruz. E, ödeme seçeneklerimiz çok uygun. Vade seçeneklerimiz çok uygun. O yüzden de herkes ev sahibi olur Dağtekin İnşaat.
Evet, herkes ev sahibi olacak diyor Yalçın Bey. Ee, biz yarın da temel atacağız.
Evet.
Ee, onu da hemen söyleyelim isterseniz. Çünkü ben program başında dedim ki bu yaz temel atmalara doymayacağız sanırım. Teslimlere doymayacağız. Yarın da bir temel atmamız var. Yine güzel bir bölgede. Ondan da bahsedelim mi?
Tabii Seyrani'de şu anda havalanın yanı biliyorsunuz. Yakut şey civarı. Şehir merkezine çok yakın, havaalanının yanı başında. Ee, burada yeni bir kentsel dönüşüm yaptık. Şu anda beş yüz altmış dairemiz var ama bir o kadar daha inşallah daire çıkarıyoruz. Oraya güzel bir mahalle, e, çok güzel bir e, lüks evler yapıyoruz. Yarın inşallah temelimiz orada da başlıyor. Orada da inşallah haftada bir temeller atılacak.
İnşallah.
Bundan sonra Dağtekin İnşaat olarak tam gaz devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Hakikaten çok çok teşekkür ediyoruz. Biz her açılışta şunu söylüyoruz. Ee, önemli olan durmadan üretmek, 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 Türkiye'yi üretmek kurtaracak, çalışmak kurtaracak. Yalçın Dağtekin İnşaat'ta hakikaten üreten, elin taşın altına koyan, risk alan firmalarımızdan biri. Bir o kadar istihdam, bir o kadar ekonomiye katkıda bulunan şirketlerimizden biri. O yüzden bir kere şahsım ve kurum adına çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü baktığım zaman burada bu kadar çalışanınız var ki biz sadece bir müddet gösterebiliyoruz.
Evet.
Dostlarımız var. Aslında bir halka gibi herkes buradan nasipleniyor. Şehir nasipleniyor, şehir büyüyor.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlısıyla butonumuza basalım.
Evet.
Ee, inşallah bitirmeyi de kısa zamanda Allah'ımız nasip eder.
Evet, şimdi e, hemen temelimizin butonuna basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Efendim hayırlı olsun. <coughs> Allah utandırmasın.
Allah utandırmasın, gücünüze güç katsın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.